Eğer Osmanlı Hanedanlığı ülkede kalmış olsaydı Cumhuriyet için ciddi sorunlar ortaya çıkabilirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndaki mağlubiyeti Türk milletinin kaderini değiştiren Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını işaret etti. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları bu savaşın sonucunda vatanı kurtardı ve çağdaş bir Türk devletini Anadolu'da kurdu. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte Osmanlı saltanatı ve hilafeti kaldırıldı. Bu da Osmanlı Hanedanlığı'nın ülkeden sürgün edilmesine neden oldu. Ancak önemli bir ayrıntı olarak belirtmek gerekir ki sürgüne gönderilen kadınlar eşlerinden ayrılarak Türkiye'de kalmalarına izin buldular. Ancak bu durum bir dizi farklı senaryoya yol açabilirdi. Hanedanlığın varlığı bazı gruplar arasında Cumhuriyete karşı eylemlerin ve hatta isyanların patlak vermesine neden olabilirdi. Hanedanlığı geri getirme arzusu politika sahnesinde belirleyici bir konu haline gelebilirdi. İç isyanların yanı sıra Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi halifeliğin gücünü kullanmak isteyen İngilizler yeni kurulan Cumhuriyete karşı hanedanlığı kullanma girişiminde bulunabilirlerdi. Bundan dolayı Cumhuriyetin ve inkılapların sağlam bir zemine atılabilmesi için iktidar gölge kabul etmemiştir.